Selamünaleyküm. Kardeşlerim, yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor'da olağanüstü hareketli saatler yaşanıyor. Fatih Tekke direkten döndü. Şenol Güneş gol olmak üzere. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmayı sizden istirham ediyorum. Beğeni tuşuna lütfen basın. Çünkü bu bizi YouTube'da daha fazla Trabzonsporlu kitleye ulaştıracaktır. Teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Trabzonspor'da e, çok açık ve net konuşacak olursak siyaset kendisini bir kez daha gösterdi. Trabzonspor yönetiminin kendi hür irade ve kararı Fatih Tekke'yi takımın başına getirmek şeklindeydi. Çok net, çok kesin, çok e, üst düzey yetkililerden aldığım bilgileri sizlerle paylaşıyorum. İşte e, bu Fatih Tekke transferinde başkan Fatih Tekke'yi arıyor. Kendisiyle çalışmak istediğini söylüyor. Fatih Tekke de ben doğduğum, büyüdüğüm camiaya hiçbir şartım olamaz. Seve seve çalışırım şeklinde görüş belirtiyor. Mutabık kalıyorlar. Fakat bir sonraki gün aynı başkan, yani Ertuğrul Doğan, kendisine çok büyük bir siyasi baskı olduğunu, dolayısıyla e, Fatih'le çalışamayacaklarını oyuncunun kendisine, ya özür dilerim teknik adamın kendisine, Fatih Tekke'nin kendisini tekrar bir gün sonra arayıp kendisine iletiyor. Burada Ertuğrul Doğan'ı falan e, suçlama adına söylemiyorum. Trabzonspor'un siyasetle yönetildiğini iki bin sekiz yılında beri bu durumun böyle olduğunu, iki bin sekiz yılında Sadri Şener denilen şahsiyetin Trabzonspor'a siyasi güçle geldiğini, o gün bugündür gelen bütün başkanların siyasete rağmen hiçbir adım atamayacaklarını sizlere defalarca videolarımda söyledim. Bu söylemlerime tepkiler gösterenler oldu. Olabilir. Çünkü o tepki gösterenler sadece hayal ettikleri gibi bir kulüp ve o kulüpte hayal ettikleri gibi gelişmeler olduğunu düşünüyor. Bir de sadece bu tepkiyi verenler televizyon karşısında ya da stada giderek yeşil sahada topun peşinden koşan yirmi iki tane adama bakıyor. Ona göre değerlendirme yapıyor. Ama bu işler yeşil sahadan çıkalı yaklaşık olarak on altı yıl oldu arkadaşlar. Bu iş yeşil sahalardan çıkalı yaklaşık on altı yıl oldu. iki bin sekiz yılından beri Trabzonspor ve Türk futbolunda Fenerbahçe hariç, kısmen Galatasaray hariç bu işler siyasetle dönüyor.
Her kulüpte bir siyasi bekçi var. Her kulübe hükmeden bir siyasetçi var. Ve dolayısıyla Türk futbolunda kulüplerin borçlandırılmaları da bir siyasi projedir. Niye? Borçlu kulüpler daha güzel elde tutulur. Kulüp borçsuz olsa siyasileri kimse icabında takmaz. Ama kulüp borçlu olursa o paraların altından siyasilerin iş adamlarına verecekleri talimatlarla o borçlar ödettirilebilir. Dolayısıyla Trabzonspor'da da diğer kulüplerde de kulüpler siyasilerin emrindedir. Siz ister kabul edin, ister kabul etmeyin, bu iş böyledir. Efendim, Trabzonspor bizim. iki bin sekizden beri sizin ve bizim değil. Benim de değil, sizin de değil. Çünkü siyasilerin istediğini, istediği gibi at koşturduğu ortamlarda bizim bir söz hakkımız yok. Hani bana bazen diyorsunuz ya, neden video falan çok sık çekmiyorsun? <clears throat> Çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü hem yoğunluğumdan hem de ben e, üç dört yıl bu işlerden soğudum ve kendimi geri çekmiştim. Zira bizim, bize, topluma ait olmayan bir kurum hakkında çok fazla aşırı yorum yapmanın, sürekli sürekli yorum yapmanın benim için bir anlamı yok. Siz ne söylerseniz söyleyin, siyasetçiye yakın birisi varsa, o siyasetçiye fikrini empoze edebiliyorsa o olur. Bitti, bu kadar net. Şimdi Trabzonspor'da Fatih Tekke siyasi baskıyla kenara çektirildi. Bunun işte bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Alanyaspor yönetimi Fatih Tekke'nin gitmesine sıcak bakmadı. Fatih Tekke'ye te, Tekke'ye tepki gösterdi. Bunlar böyle bir şey yok. Bu işin olmayışının tek sebebi etiktir, değildir. Alanyaspor darılır, Alanyaspor üzülür. Böyle bir şey yok. Olmayışının tek sebebi var. Ertuğrul Doğan'a, ben ismini biliyorum. Daha önce birkaç videomda da zikrettim. Söyleme, söylemeye tekrar gerek yok. Cumhurbaşkanımızın ailesinin efradından üst düzey bir telefonla bu iş dönüştürüldü. Ha, Trabzon'da Şenol Güneş'i bu noktaya getirmek için siyaset kurumunu kullanıp Cumhurbaşkanımızın e, yakın aile efradına bu baskıyı kim yaptı? Faruk Özak. Çünkü Faruk Bey e, siyasetin içerisinde halen daha her ne kadar aktif olarak bakan değilse bile Trabzon'da bütün işlerin mihenk taşı, siyasetin mihenk taşı kendisi halen daha. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. O da Trabzonspor'umuz için bir değer. Aldığı kararlar yanlış olabilir, doğru olabilir. Bu e, herkese göre değişebilir arkadaşlar. Ama Faruk Bey Şenol Güneş için hatrını, isteğini, arzusunu bu şekilde siyaset kurumunun bildirdi ve Ertuğrul Doğan'a <clears throat> bu şekilde baskı yaptırdı. Tabii Şenol Güneş bugün İstanbul'a gitti. Ertuğrul Doğan'la videoyu çektiğimiz saatlerde görüşüyordu. Şöyle bir düşünce var arkadaşlar. Yani Şenol Güneş hani e, teknik adamlığının son dönemine geldi. Ee, sanıyorum Şenol Hoca Trabzonspor'la bu teknik direktörlük görevini, vazifesini nihayetlendirmek, sonlandırmak isteyecek. Artıları var, eksileri var. Şenol Güneş'in şehrimiz insanına tepeden bakan görüntüsü maalesef yıllarca değişmedi. Bu onun eksisi. Şenol Güneş'in Beşiktaş'ta e, sırf kendi egosuna yenik düşerek e, haddinden haddini aşacak şekilde Beşiktaş camiasını onure edecek ama Trabzonsporluları üzecek, işte Beşiktaş için ölürüm falan filan, ben Trabzonsporluyum ama Beşiktaş için ölürüm falan gibi ifadeleri gerçekten e, onun için çok büyük bir eksi. Lakin şu artısını da unutmayalım. Şenol Güneş bu takımı derler toparlar arkadaşlar. Yani o bilgi, o birikim, o takımdaşlık, o ekip ruhunu Şenol Güneş ortaya koyabilir. Artı Şenol Güneş'in teknik adam bilgisini hiç kimsenin sorgulama ya e, hakkı yok diye düşünüyorum. Yani şu anlamda. Yeterli, makul, mantıklı bir teknik adamdır. Bulunduğu futbolcu grubunu sahiplenir, toplum önüne atmaz. Şenol Güneş'in bir başka artısı, siz kabul etseniz de etmeseniz de, şehrimin güzel insanına tepeden baksa, e, soğuk bir yapısı olsa, hani kimilerine göre kibirli bir insan bile olsa ya da kimilerine göre e, Beşiktaş için böyle laflar eden bir adamın bu takımın başında işi yok deseniz de demeseniz de, Trabzonspor efsanesini yaratan isimlerden ilk ikisinden, üçünden biri Şenol Güneş'tir. Şenol Güneş ismi eşittir Trabzonspor demektir. Yani o Şenol Güneş'in kendi hatası, kendi yanlışı, kendi nefsine yenik düşerek böyle inadına verdiği ya da sizi üzen mesajları çok ciddiye almayın. Hani sinirlilik halinde hepimizin gösterebildiği tepkilerdir bunlar. Ama Şenol Güneş olgunluğunda ve e, tecrübesinde bir insanın bunları yapmaması gerekiyordu. Böyle konuşmaması gerekiyordu. Yaptı. Ama Şenol Güneş bu kulüpten içeri girmemeli demek yanlıştır. Kardeşlerim, Şenol Güneş bu takımın altı tane lig şampiyonluğunun altısında da olan bir adam.
Onun için e, etrafındakilere de kızarak, e, derin Trabzon dediğiniz yapıya da kızarak, Şenol Güneş'in Beşiktaş'taki sözlerine de kızarak, kızsak da, dövünsek de Şenol Güneş'i tarih yazmış. Şenol Güneş Trabzonlu, Trabzonsporlu ve Trabzonspor'un tarihinde çok büyük izler bırakmış bir adam. Onun için bizim onu bu kulüpten içeri giremez gibi duygusal ve öfkeli sözlerle dışlama şansımız olmaz. Ha, bana sorsaydınız ben Fatih Tekke'nin gelmeyişine çok sevindim. Bunu net olarak söyleyeyim. Fatih benim çok değerli bir kardeşim. Fatih'i ben on sekiz yaşından beri, Fatih Tekke'yi on sekiz yaşından beri tanırım. Bugüne kadar saygı ve sevgi çerçevesinde de çok e, seviyeli bir arkadaşlığımız, dostluğumuz olmuştur. Fatih Tekke'nin bu kulübün başında başarıdan başarıya koşmasını benim kadar taraftar nezdinde söylüyorum, sizlerin hiçbiri isteyemez. Çünkü benim adamla devamlı bir diyaloğum olan bir insan. Ve e, Fatih Tekke'nin transferinin bu kulübün başına gelişinin engellenmesinin bence e, altında bir hayır vardır. Bakın buna emin olun. Biz Fatih Tekke'nin gelişini isteyip mutlu olacaktık. Ama Fatih Tekke'nin bence teknik adam kariyerini törpüleme anlamında ona çok büyük bir zarar verme ihtimalimiz daha yüksekti. Yani illa öyle olacaktı demiyorum ama daha yüksekti. Çünkü Fatih Tekke'nin çalışabileceği kadar ekonomik olarak rahat koşullarda bir kulüp yok. İki, Fatih Tekke'nin uyumlu kafa yapısı uyabileceği, çalışabileceği bir yönetim şekli Trabzonspor'da yok. Çünkü kaos içerisinde tartışmaların bolca yaşandığı, teknik adamlara tahammüllerin edilemediği bir ortamda Fatih Tekke'ye bu taraftar tahammül edemeyecekti. Siz şu anda Fatih Tekke için akşam sabah destan yazan arkadaşlarım dahi emin olabilirsiniz. üç dört galibiyet aldı Trabzonspor. iki mağlubiyet aldı üst üste. iki galibiyet daha aldı. Bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı derken yavaş yavaş altı ay sekiz ay içerisinde bu çocuğu buraya kim getirdi? Bu çoluk çocuk zaten ne rüştü vardı teknik adam olarak diye sizler arkadaşlar, sizler, bizler arkadaşlar hepimiz dövünmeye, affedersiniz sövünmeye, hakaretlere başlayacaktık. Fatih Tekke'yi başarısız bir şekilde Trabzonspor'dan göndermek için İstem dışı da olsa e, el birliğiyle gayret edecektik ve Fatih Tekke'nin teknik adamlık hayatına, kariyerine zarar verecektik. Kardeşim Fatih'e hiç üzülmesine gerek yok kardeşimin. E, yoluna devam etsin. Elbet onun da isteyeceği ortamlar orada e, oluşabilecektir. Dolayısıyla bu ortamlar Trabzonspor'da daha güzel şartlarda oluştuğunda Trabzonspor'da başarılı dönemler Allah'ın izniyle yaşayacaktır. Şenol Güneş teknik adam anlamında benim için bir mahsuru yok. Dediğim gibi takımı derleyip toparlayabilecek bilgi, deneyim, tecrübe, olgunluğa sahiptir. Geliş şekli yanlış ve etik değildir. Bu doğru. Ee, Şenol Güneş'e kızgın ya da kırgın olabilirsiniz. Eğer imza atılırsa bu akşam açıklanacak zaten. E, çünkü imza atılmadan artık ben daha e, kesin bir şey söylemek istemiyorum. Ama Güneş geldiği anda hocamıza sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. Ha, bana sorarsanız bu dönem ne olmalıydı? Bu dönem bence Trabzonspor Trabzon'dan bir hocayla çalışmamalıydı. Yani çünkü Trabzonspor taraftarının otuz yıldır gördüğü bir gerçek var. Trabzonlu teknik adamlara karşı e, bir alerjisi var. Kredisi sonsuz değil. Yani sonsuz değil derken sonsuz olmaz tabii. Sürekli değil. Ee, bir dışarıdan gelen teknik adama bir, bir buçuk yıl sabrederse Trabzon taraftarı kendi adamına altı ay sabreder. Bu gerçeği devamlı tecrübe etmiş durumdayız. Ve Trabzonspor'un şu anda takımında, takım kurgusunda önemli bir sorun, sıkıntı varken e, ve bu kadar borç harç içerisindeyken e, Trabzonspor'da şu anda bir Trabzonlu teknik adamdan ziyade benim gönlümden geçen iki tane, üç tane isim vardı. Üç tane. Hatta dördüncüsünün ismi yok. Bir, Çağdaş Atan. İki, Montella, milli takım teknik direktörü. Arkadaşlar ikisi de Trabzonspor yönetimi istese ikisi de olur. Olurdu. Bir telefona bakar bu iş. Üç, Rize Spor Teknik Direktörü İlhan Palut. Veya dördüncünün ismini koymadım dedim. Dördüncüsü bana göre gençlere çok önem verdiğini bildiğimiz, araştırdığımız, öğrendiğimiz kısmi başarılara da imza atmış Alman ekolünü buraya uygulatabilecek bir yabancı hoca. Benim düşüncem buydu. Bu dönem için. Ha yarın bir yıl iki yıl sonra Trabzonlu bir teknik adam olsun diyebilirdim. Ama bu dönem ben bunu bekliyordum. Bence bu atılan e, adım şu anda e, taraftarın sabır göstermeyeceğinden duyduğum endişeden dolayı şu an için çok uygun değil. Tartışmalar olacak. Kimi Şenol Güneş doğru oldu diyecek. Kimisi derin Trabzon'un adamı Şenol Güneş diyecek. Kimisi Şenol Güneş Beşiktaşlıdır, o gitsin Beşiktaş'ta çalışsın, kendini orada tatmin etsin diyecek. Kimisi hayır bizim adamımızdır, bizimle olması doğrudur diyecek. Derken toplum içerisinde bir kaos, bir tartışma yaşanmaya devam edecek. O sebeple bu tartışmalara böylesi bir dönemde girmek bana göre doğru değildi.
Transferle ilgili çok kısa şeyler söyleyeyim. Onuachu'yla ilgili Trabzonspor'un e, temas ve beklentileri devam ediyor. Onuachu'yu daha önce de sizlere söyledim. Trabzonspor on üç Eylül akşamı transfer bitene kadar kovalayacaktır. Trabzonspor e, bugün e, açıklamalarda bulunması bekleniyor. Trabzonspor'un işte yeni transfer Santrafor Simon ve e, bunun haricinde e, Trezeguet'in gidişiyle ilgili kamu aydınlatma platformuna açıklama bekliyoruz. E, diğer oyuncu Serdar. Bak Serdar transferine hiç değinmemiştik. Serdar Saatçi transferi bana göre çok doğru ve olumlu bir transfer. Yani Beşiktaş'tayken yeteneklerini gördüğüm ve bildiğim için halen Ümit Milli Takım oyuncusu. Beğendiğim bir oyuncu. Daha yirmi bir yaşında. E, fizik gücü falan iyi bir oyuncu. Ben Serdar Saatçi'nin alınmasına, yani şu anda prensipte anlaşılmış, imza atılmadan da alındı demek istemiyorum. Alınması halinde prensipte bitmiş olan bu transferin doğru bir adım olacağını düşünüyorum. Santrafor'da Onuachu ihtimali kapanmadı. Trabzonspor Onuachu'yu istediği şartlarda kiralık satın alma opsiyonuyla alabilirse, opsiyonuyla alabilirse alacak. Düşünce bu. Ama Trabzonspor bir tane de sekiz numara fırsat transferi şartlar uygun olması halinde düşerse böyle bir transfere de sıcak bakıyor. Eyüpspor maçıyla ilgili söyleyecek fazla bir şey yok ama zaten hepiniz futboldan memnun değilsiniz. Şunu söyleyeyim. İhsan Derelioğlu'nun maçtan sonraki işaret fişeğini aldık şeklindeki cümlesine katılıyorum arkadaşlar. Ben de genelde Trabzonspor'u yine yetersiz ve e, etkisiz buldum. Ama ikinci yarısında müsabakanın uzun bir süre e, istek ve arzu, bazı oyuncuların oyuna daha fazla girme istek ve arzusu, mesela Lundstram ikinci yarı altmışıncı dakikadan sonra oyuna daha çok katılmaya, daha çok girmeye başladı. Bunun gibi bazı oyuncularda. Yani ben biraz kıpırdanma olduğunu istek ve arzu açısından düşünüyorum. Ee, bu takımın zamanla eğer kulüp içerisinde hiyerarşik anlamda önemli büyük hatalar olmaz ve de oyunculara paraları, bakın hep bunun altını çizerim bütün videolarımda, zamanında ödenirse bu takım üstüne koyarak gider. Bunu böyle bilin. Ama içeride gruplaşmalar olursa, içeride yönetim içinde huzursuzluk olursa, teknik adam yönetim arası veya teknik adam futbolcular arası anlaşmazlıklar, zıtlaşmalar olursa ya da oyuncuların paraları zamanında ödenmez ve futbolcu küstürülürse ona bir şey diyemem. Ama doğru bir çark işlerse bu süreçten sonra bu futbolcu kadrosu yeni transferlerle birlikte üstüne koyarak gider diye düşünüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.